Merhaba, ben müzik öğretmeni Berk Yayman. Bugün Karayip Korsanları'nı çalacağız. Birinci perde, ikinci perde ve üçüncü perde aralığında bir, iki ve üçüncü parmağımı kullanarak tellerimde ikinci parmak, ikinci perde ve üçüncü tel olarak başlamış. Bir kere çalayım ben. Buraya kadar çalacağız şimdi. Önce birinci bölümü çalayım. İlk iki ölçüyü çalayım. iki, bir, üç, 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 sıfır, bir, bir, iki, bir, üç, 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 sıfır, bir, bir. Sadece burayı çalıyorum. Beraber. iki, bir, üç, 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 sıfır, bir, bir, iki, bir, üç, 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 sıfır, bir, bir, iki, bir, üç, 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 sıfır, bir, bir. Biraz da parmaklarımı böyle açarak gösteriyorum ki daha rahat anlayın. Bir daha yapıyorum. iki, bir, üç, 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 sıfır, bir, bir, iki, bir, üç, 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 sıfır, bir, bir. Şimdi hızlanabilirsiniz burayı. Sağ elimde hep İ M'ye çalıyor. Devamını çalıyorum. bir, üç, sıfır, sıfır, üç, bir, bir, üç. Tekrar yapıyorum. bir, üç, sıfır, sıfır, üç, bir, bir, üç. Daha yavaş çalalım. bir, üç, sıfır, sıfır, üç, bir, bir, üç. bir, üç, sıfır, sıfır, üç, bir, bir, üç. Şimdi birinci bölümü ve ikinci bölümü aynı anda çalalım. Son, iki, üç, es, iki. Tekrar çalalım. Son, iki, üç, es, iki.
Diğer bölüme geçtiğimizde yine ilk iki ölçü aynı geliyor aslında. iki, bir, üç, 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 bir, üç, üç. Sadece burada üç, bir, üç, üç oluyor. Demek ki de biraz daha farklıydı. Ama aynı. Sadece o kısmı çalalım. bir, iki, üç, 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 bir, üç, üç, bir, iki, üç, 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 bir, üç, üç, bir, iki, üç, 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 bir, üç, üç. Tekrar çalıyorum orayı. bir, iki, üç, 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 bir, üç, üç, bir, iki, üç, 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 bir, üç, üç, bir, iki, üç, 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 bir, üç. Şimdi alta geldiğimizde üç, beş, altı, altı, beş, üç, beş, bir. Parmak numaraları burada aynı. Tekrar yapıyorum. üç, beş, altı, altı, beş, üç, beş, üç. üç de bir yukarıda. Bir daha yapıyorum burayı. üç, beş, altı, altı, beş, üç, beş, üç. Bir daha yapıyorum burayı. üç, beş, altı, altı, beş, üç, beş, üç. Bu şekilde yavaş yavaş çalışmanız lazım. Tekrar çalıyorum. üç, beş, altı, altı, beş, üç, beş, üç. Bir daha yapıyorum burayı. üç, beş, altı, altı, beş, üç, beş, üç. Bu şekilde yavaş yavaş çalışmanız lazım. Tekrar çalıyorum. Şimdi burayı baştan sona kadar çalıyorum. Tekrar çalıyorum.
Tekrar çalıyorum. Tekrar çalıyorum. Tekrar çalıyorum. Şimdi bu bölümde dikkat etmemiz gereken parmak numaraları. Bu şekilde de çalabiliriz. üç sıfır bir bir üç beş üç de çalabiliriz. Üçüncü parmağımız burada da kalabilir. Size en kolay hangisi geliyorsa üç sıfır bir bir üç beş üç de yapabilirsiniz. üç sıfır bir bir üç beş üç de yapabilirsiniz. Parmaklarda böyle bir farklılık var. Ben bu şekilde yazmışım. üç sıfır bir bir üç beş üç yazmışım. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım. D olabilir. Bu şekilde de olabilir. Siz hangisi size kolay geliyorsa. üç sıfır bir bir üç beş üç de olabilir. Tekrar üçten beşe de atlayabilirsiniz. Ama buraya bu parmağınızı basmanız, birinci parmağımızı basmamız önemli. Devamını çalıyorum. üç bir sıfır sıfır bir üç sıfır üç bir sıfır sıfır bir üç sıfır üç bir sıfır sıfır bir üç sıfır. Hep aynı yeri tekrar ediyorum. Şimdi bu bölümü baştan... Şimdi son bölüme dikkat edelim. Son bölümde beşinci perdeye üçüncü parmak, altıncı perdeye de dördüncü parmak geliyor. beş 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 ta ta üç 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 beş. Bir daha yapalım.
Aşağıya geçtim. Bir daha yapıyorum baştan. Bir daha yapıyorum. Bir daha yapıyorum. Şeklinde çalışabilirsiniz. Şimdi şarkımızı baştan sona kadar ritmik bir şekilde çalalım. Son, iki, üç, es, iki. Şimdi şarkımızı biraz daha hızlı çalalım. Son, iki, üç, eski.